Deli İbram Divanı, Ahmet Büke, Can Yayınları. Fabrikanın bacasının tüttüğü ilk gün başladılar can almaya. Dişlerine kan değmiş kurt sürüsü gibi denize daldılar. Yaş almış demediler, küçük demediler, yavrulama zamanı demediler. Köstence'nin göğü yağ kokusuyla doldu. İnsanlar öğürerek gezer oldu. Süngüyle vurmak başka ama tüfekle avlanmak dayanılır değildi. O tarakka, o gümbürtü. Dağlara kaçtım kaç defa, mağaralara girdim. Solucanlarla, çıyanlarla geçirdim günlerimi. Ama sabah olup gün doğunca o sesler yine her yanı tutuyordu. Deli İbram Divanı, öykülerinden tanınan Ahmet Büke'nin romanda da ne kadar mahir olduğunu gösteren konuşulacak bir eser. Ege insanının doğayla, tarihle, efsanelerle beslenen hayatı, adaletsizlik, gelir eşitsizliği sorunlarıyla harmanlanıyor, bir ada ve deniz hikayesi olarak biçimleniyor. İzmir'in de yer yer karakter olarak belirdiği bir dönem romanı olan Deli İbram Divanı, deniz edebiyatımızın klasikleri arasına girmeye de aday bir roman. Köken Saša Stanišić, İletişim Yayınları. otuz yıl sonra iki bin sekiz Mart'ında Alman vatandaşlığı için Yabancılar Dairesi'ne başvurduğumda el yazısıyla bir özgeçmiş vermem istendi. Büyük stres. İlk denemede yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş sekizde doğdum dedim, kaldım. Ondan sonra hiçbir şey olmamış, Drina'nın suları biyografimi alıp götürmüştü sanki. Bosna kökenli yazar Saša Stanišić'in iki bin on dokuzda Almanya'da yılın kitabı seçilen romanı, hüzünle neşeyi, yaşanmış hayatla kurmacayı hemhal etmeyi başarıyor. Vatan, vatandaşlık üzerine, bir yerde yerli olmak üzerine, Avrupa, Doğu Batı, Balkan üzerine, hafıza üzerine, Hristiyan veya Müslüman diye kaydedilmek üzerine, büyük babalar, büyük anneler, anneler, babalar üzerine, büyümek üzerine bir hayat hikayesi Köken. Köken, dağılan Yugoslavya'dan, harap edilen Bosna'dan batıya sığınan bir ailenin, o ailenin çocukluğunun kabuslarla, hayallerle, anlamazlıklarla, çok hızlı olgunlaşmalarla, alışamamalar ve uyumlanmalarla dolu hayat hikayesi. Hayatta kalmalardan hayat kurtaran bir hayatın hikayesi. Firari Yazılar, Haz, Ayhan Kavak, Adil Okay, Klaros Yayınevi. Yazar Adil Okay'la mahpus yazar Ayhan Kavak'ın hazırladığı Gültan Kışanak'tan Selahattin Demirtaş'a, Gülazer Akın'dan Erol Zavar'a, Ergül Çiçekler'den Laleş Çelikel'e kadar otuz sekiz mahpus yazar ve şairin katkı sunduğu Firari Yazılar yayınlandı.
Şair Sezai Sarıoğlu kitap için şunları yazıyor. Her firari yazı, metin, hikaye ve şiir, yazılmış ve yazılacak diğer metinlere arkadaşlık teklifidir. Bu kitapta yer alan firari yazıların her biri umut ve sevinç olduğu kadar beyanı esas olan yaradır. Kaybın yasını tutmaktan kasıt, sadece hayat bilgisinden kaynaklı kaybın yasını tutmak değildir. İçeride ve dışarıda teorinin ve kavramların yasını tutmak ve insana dair travmalarımızla baş etmek için de yazarız. Bu nedenle her travmatik sürecin bir yeraltı tarihi vardır. Derler ki çölde yollarını kaybeden bedeviler, ezberlerindeki şiirleri okuyarak, şarkılar söyleyerek, masallar anlatarak yollarını bulurlarmış. Hal böyle olunca harf harf, hece hece, kelime kelime, imge ucuyla kazılarak yazılıp hapishanelerden firar eden her firari yazı bazen çocukluğumuza, bazen de geleceğe çıkar. İşte binbir emekle örülmüş bu firari yazılar birbirimizi bulmak için iz süreceğimiz edebi siyasi kılavuz olarak da okunmalıdır. Sınırları Aşmayı Öğretmek, Bell Hooks, Notabene Yayınları. Sınırları aşmayı öğretmek, eğitimciler ve öğrenciler açısından son derece önemli bir çalışma. Hasta, ruhsuz eğitime ruh üfleme çabası. Öğretmen ve öğrencilerin yeni, kolektif bir çalışma icat etmesini arzuluyor. Ülkeyi ve dünyayı yöneten propagandaları, telkinleri, incelikli tiranlık biçimlerini açığa çıkararak alışılmış ve içselleştirilmiş olanı ortadan kaldırma çabasını eleştirel ele alıyor. Bell Hooks, bilginin, eğitimin, kültürün, kimliğin, farklılığın ve sosyal ilişkilerin tarihsel inşasında iktidar ve ideolojisinin rolünü belirleyerek, gerçekliğin politik doğasını ortaya koyarak, tahakkümün nasıl işlediğini aydınlatarak geçmişi kurtarmaktan bahsediyor. Sınırları aşmayı öğretmek, eğitimi bir özgürlük pratiği olarak görüyor. Paulo Freire'nin çalışmalarından ilham alan Bell Hooks, ders ortamının öğrencilere baskıdan uzak bir takım yöntemler sunması gerektiğini söylüyor, feminist teoriye ilişkin görüşlerini bu çalışmayla birleştiriyor. Hooks önerilerini sunarken hayattan ve tecrübeden besleniyor. Okulla hayatı ayıran duvarları yıkıyor böylece.